Peki hiçbir sorunu olmayan, az önce söylediğiniz gibi her gün olmasa da her ay psikoloğa gelen kişi ne gibi kazanımlar elde edebilir? Cidden çok merak ediyorum. Yani bir kişi size ömür boyu aylık görüşmelere, eğitimlere veya profesyonel danışmanlığa gelse ne olur?
Vallahi hocam şu anki toplumumuzda %80-85, yani elimde istatistiksel bir değer yok ama gelen danışanlardan, kendi danışanlarımdan içinden yaptığım kendi istatistiklerimde erkeklerin çoğunda erken boşalma sendromu var. Ve herkes bunu bir kader olarak kabulleniyor. Oysa bu yaşam kalitesini o kadar çok düşüren bir unsur ki bu 12-13 seanslık bir programla, yeniden yapılandırmayla gerçekten sınırsızlığa ulaşılabilecek bir yol varken neden bu yolu hiç kullanmıyorlar ve kadermiş gibi sonra da diyorlar ki evliliklerimizde mutlu değiliz. Eşim mutlu değil. Doğru, eşi nasıl mutlu olsun ki? Hı? O yüzden konu çok. Psikolojinin kapsadığı konu, çocuğunuz konu, kendiniz konu, eşiniz konu, hı?
Aile yaşamı bir konu.
Düşünceleriniz konu, evet seçimleriniz konu.
Evet. Evet. Meslek seçimleri bir konu.
Her şey, motivasyon, hı? Yataktan dışarıya çıkmak için bir gerekçe oluşturmak da, hı? Hayata her gün yeni çengeller atmalıyız ki hayata tutunabilelim, libido enerjimiz yükselsin. Ama artık yapacak bir şeyim yok. Hı? Öğrenmeye de ihtiyaç duymuyorum. Ben oldum. Sen olduğun gün çürümeye de başladığın gündür. Ben hiç oluşamıyorum. Ben her gün gerçekten kendimi stajyer gibi hissediyorum. Bu kadar bilginin karşısında ben kendimi, inanın bana tüm samimiyetimle kocaman bir cahil olarak görüyorum. Çünkü sadece bildiğimden ibaretim. Bilmediklerim o kadar çok ki. Ama en azından ben bunu kendimden esirgemiyorum. Diyorum ki ben elimden geldiğince her gün yeni bir şey öğreneceğim.